Marmara Üniversitesi Sağlık Eğitim Fakültesi Sağlık Yönetimi bölümünde lisans eğitimimi tamamladım. Akabinde yine Marmara Üniversitesi'nde yüksek lisansımı 2004 yılında bitirdim ve o diplomalardan sonra ben bir sağlık yöneticisi idim. Ancak hep kafamda şöyle bir şey vardı. İlk mesleğe başlarken de bir kariyer planlaması yapmıştım ve şunu düşünüyordum. Bir grup hastanesinde, üst düzey bir grup hastanesinde idari direktör, üst düzey bir yönetici olmaktı hayalim. Bu ideal doğrultusunda da bir üst düzey yöneticinin mutlaka finans bilmesi gerektiğini kendi kendime düşündüm ve programları araştırmaya başladım. Rahmetli hocamız İlhan Uludağ'ın Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Kadir Has'ta Finans Bankacılık Anabilim Dalı'nda bir doktora programı açmış olduğunu gördüm. Ve o programı tabii araştırdım detaylı olarak ve hocalarla, okulla ilgili gerekli bilgileri de aldıktan sonra doktora eğitimine bu okulda başlamaya karar verdim. Ve ilk mülakattan sonra fark ettim ki gerçekten doğru bir karar vermişim. Çünkü orada ilk mülakat yaptığımız andan itibaren hocam bizim özelliklerimizi çok iyi değerlendirdi. Bu konuyu yapıp yapamayacağımızı çok iyi araştırdı, baktı ve ne için burada doktora yapmak istediğimiz konusunu irdeledi. Ben şu anda size söylediğim bu özellikleri, bu olayları kendisine de anlattım. Kendisi de bana hak verdi. Orada bir bilgi paylaşımı yaşandıktan sonra buradaki eğitimimize başlamış olduk. Kadir Has Üniversitesi belki kariyerimde benim için çok önemli bir dönüm noktası haline geldi. Çünkü özellikle tez aşamasına geçtiğim noktada hocalarımla bu bilimsel ortamdaki çalışmalarımız ve akademik ortamın havasını kokladıktan sonra, onu teneffüs ettikten sonra ben bir akademisyen olmaya karar verdim aslında. Ve ondan sonra bambaşka bir kariyer doktoradan sonra kendime çizdim ve şu anda da İstanbul Bilim Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdür Yardımcısıyım ve aynı zamanda orada Sağlık Kurumları İşletmeciliği öğretim üyesiyim. Kadir Has Üniversitesi'nin meslek hayatımda benim için böylesine belirleyici bir nokta olduğunu tekrar vurgulamak istiyorum. Şu anki mesleğime belki de bana getiren, hem doktor unvanını alarak bu işte devam etmemi sağlayan hem de bana bu vizyonu yükleyen bir okul olarak da her zaman bir aile olarak gördüğüm bir okul olarak da her zaman bizimle birlikte kalacak ve yaşayacak tabii ki. Şöyle okul yıllarımı da hatırladığım zaman şu anda öyle bir ortamımız vardı ki o dönemki arkadaşlarla hala bile birçok arkadaşımızla bir araya geliyoruz. Onlarla çok değişik sektörlerde, çok değişik yerlerde üst düzey yönetici olan arkadaşlarımız var. Sahip olduğumuz bilgi birikimini hep onlarla yine tartışıyoruz, şey yapıyoruz ve bir network de aslında bize böylece üniversite oluşturmuş oldu.
Bir takım camialar var ki, bir takım okullar var ki onların mensubu olduğunuzu söylediğinizde, onları bitirdiğinizi söylediğinizde bu tabii ki her zaman bir farklılık yaratıyor aslında. Size bir farklı bakış açısıyla bakılmasını sağlıyor. Bir defa Kadir Has Üniversitesi bana göre böyle bir camia, böyle bir okul. Böylesine bir okulu, böylesine bir tesisi ülkemize kazandıran rahmetli aslında Kadir Has Beyefendi'yi burada anmak gerekiyor. Ben kendim ve arkadaşlarım adına bize bu imkanı sağlayan kişiye sizlerin huzurunda da tekrar teşekkür etmek istiyorum. Saygıyla kendisini anıyorum. Buradaki öğrenci arkadaşlarıma ve öğrenci kardeşlerime de bütün eğitim hayatları boyunca başarılar diliyorum. Tekrar sizlerin de burada huzurunda bizleri yetiştiren değerli hocalarımıza, çok kıymetli hocalarımıza da şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum.